Hepinize merhaba. İzle ve Öğren kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok basit bir yöntem ile tam tamına dokuz adımlık nasıl tek elle ıslık çalabileceğinizi göstereceğim. Nasıl oluyormuş? İzleyelim ve öğrenelim. Öncelikle dilimizi dışarı çıkarıyoruz. İkinci aşama olarak dilinizin ucuna iki parmağınızı koyun. Ama seçtiğiniz iki parmak ama baş parmak şart. Üçüncü bölüm olarak dilinizi içeri çekin. Tabi parmaklarınızı da üste tutarak. Dördüncü adım olarak dilinizi alt dişlerinizin arkasına koyun. Beşinci adım olarak dudaklarınız ile alt dişleri kapattığınızdan emin olun. Altıncı olarak dudaklarınızı parmaklarınızın arasına alarak kapatın. Yedinci olarak dudaklarınızın arasında ufacık bir deli yani aralık bırakın. Hava zor çıkacak şekilde. Sekizinci adım sertçe üfleyin. Ve dokuzuncu adım olarak parmaklarınızın arasından çıkan ıslık sesinin tadını çıkarın. Tabi bu işlem bir, bir iki dakika sürmez. Birazcık ça- çabalamanız lazım. Acele etmeyin. Bir iki haftaya falan inşallah olacaktır. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıda kesinlikle de beğenmeyi unutmayın. Ortadaki abone butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz ve sağ ve soldaki videoyu izleyerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.